Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz, Basit Borsa ailesine katılmadıysanız hemen aşağıdan abone ol tuşundan ailemize katılabilirsiniz diyeyim. Aynı zamanda videoyu da beğenirseniz çok çok önemli bizim için. Kanal beğenilerinizle ve yorumlarınızla ilerliyor ve o yüzden yorumlarınız da beğenileriniz de çok çok önemli. Ee, şimdiden teşekkürler destekleriniz için. Son olarak da hem beni haftalık izlemek istiyorsanız hem de haftalık hisseleri konuştuğumuz videolara erişmek istiyorsanız katıl butonundan aşağıdan üye olarak kanalımızı hem destekleyebilir hem de haftalık videolara erişebilirsiniz. Dün de bu arada çok güzel bir kripto yayını yapmıştık. Artık iki haftada bir Aytekin'le beraber kripto programı da yapıyoruz. Orada da kripto yatırımına da yönelmek isteyenler için güzel bir rehber niteliğinde videolar çekiyoruz diyebilirim. Onu da duyurmak istedim. Tabii sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz bizim için çok iyi olur. Evet, gelelim Kasım'da hisselerimiz ne yapmış? Toparlayabilmiş miyiz? Ona bakalım. Burada baktığınızda aslında oldukça iyi bir performans gösterdiğimizi görüyorsunuz. Avrupa Gayrimenkul, Çimsa, Gürsel, Reysaş Gayrimenkul, Ulusal Factoring ve Pagyo çok çok üst düzey bir performans gösterdi. Pegasus biraz eksi yaptı. Orada da bir hisse satış haberi vardı. Onun yüzünden biraz eksiye gitti. Vakko genel ay içinde e, çok böyle pozitif değildi ama o da son haftalarda böyle bir toparladı. Sonra bir aşağı geldi falan. Bilançosu çok iyi değildi. Fakat e, iyi bir performans gösterdik. Aylık ortalama olarak yüzde on üç nokta sıfır beş yapmışız. Borsa İstanbul yüzde sekiz altmış üç yapmış. Yani Borsa İstanbul'u kat ve kat ezmişiz diyebiliriz. Katılım tarafına da baktığımızda katılım tarafında da yine benzer performansı görüyoruz. Burada da Bantaş öne çıkmış yine diğerlerine ek olarak. Yine Aksa yükselmiş burada gördüğüm kadarıyla. yüzde on üç elli yedi yapmışız katılım tarafında. Mesela BIST katılım tüm orada yüzde beş seksen sekiz yapmış. Yani katılım tarafında daha da ezip geçmişiz diyebilirim. Haftalıklara da baktığımızda ilk hafta konuştuklarımızdan mesela yüzde on yedi yakaladığımız, yüzde on beş yakaladığımız olmuş. İkinci hafta yüzde sekiz yakaladığımız olmuş. Ve e, üçüncü hafta yüzde üç buçuk yakaladığımız olmuş. Ortalama olarak zaten burada e, fena bir oranlar da yok. E, Kasım hisselerinde. Peki yüzde on üç sıfır beşi toplam tarafa eklediğimizde nasıl bir tabloyla devam ediyoruz sanal portföyümüze diye baktığımda burada iki bin yirmi dört Kasım ayına yüzde on üç sıfır beşi eklediğimde yıllıkta yüzde altmış ikiye çıktık. E, ben bunu yüzde yetmişin üstünde yani kapatabileceğimizi düşünüyorum bu arada. Aylık ortalama yüzde dört seksen, aylık buradaki kazanç iki yüz yirmi altı bin olmuş. Aslında burada baktığınızda önceki ayları ciddi bir şekilde toparlamış ve tekrar aslında rekor seviyeleri yani bir milyon dokuz yüz altmış bir bin T L seviyelerine çıkmış olduk gibi gözüküyor. Burada baktığımızda getiri yaklaşık bin dokuz yüze yaklaştı. yüzde bin dokuz yüze yaklaştı.
Ve e, gram altınla kıyasladığımızda aslında çok ciddi bir fark olduğunu görüyorsunuz. Gram altın bu sürede yüzde altı yüz on altı yükselmiş, dolar yüzde üç yüz altmış dokuz ve e, bizim seçtiğimiz şirketlerdeki e, sanal portföydeki şirketler, bu ki burada temettü yatırmayı da geri almıyoruz vesaire, yüzde bin dokuz yüze yakın yükselmiş. Yani borsanın gücü hala çok güçlü ve şu anda da iki bin beş yılında belki iki bin yirmi iki yılı gibi olmasa da iki bin yirmi iki yılına benzer güzel getiriler gördüğümüz bir sene de geçirebiliriz diye düşünüyorum ben. Hem faiz indirimleri gelecek, hem bilançoların toparlama ihtimali var, hem ekonomi düzelmesi ihtimali var, hem şirketlerin biraz daha artık, e, toparlanma ihtimali var. Ve bunlarla beraber bence çok daha güzel bir yıl göreceğimizi düşünüyorum ben iki bin beş yılında. O yüzden iki bin yirmi dört yılının kesinlikle daha üstünde bir performans göstereceğimize inanıyorum diyebilirim. Şöyle bir genel piyasalara bakalım. Borsa İstanbul dokuz bin altı yüz elli iki seviyelerinde, birazdan grafikten de bakacağız. E, bu ay bir, e, toparlama yaşadık gibi gözüküyor. Yani üç aylığa baktığımızda tabii hala on bin önemli bir seviye. Biraz daha on binin üstüne gelince artık hani böyle bir şeyler toparlayabileceğiz mi diye konuşuyor olacağız muhtemelen. Dolar T L'ye baktığımızda biraz daha, e, bu aralar ufak ufak da olsa yukarı doğru gidiyor. E, burada yıl sonunda herhalde otuz beş gibi tamamlayacak gibi gözüküyor. Euro T L'de herhalde otuz yedi gibi tamamlıyor olur. E, altın tarafına baktığımızda savaşların işte bitme ihtimali vesaire daha da böyle kesinleşiyor. Ufak bir tefek barış, e, senaryoları oluyor. E, bunların daha artmasıyla burada biraz daha geri çekilme görebiliriz. Tabii bilemeyiz, e, kesin olarak ama hani iki bin yirmi beşin altın senesi değil de biraz daha borsa senesi olacağını düşünen bir insanım. E, altın burada hakikaten güzel performans gösterdi iki bin yirmi dört yılında. Fakat artık biraz daha böyle bir dinlenmeye çekilebilme ihtimali de yüksek. Şöyle biraz grafikte baktığımızda burada dokuz bin yedi yüzlerde bir, e, sınır gibi olmuş, yani bir direnç olmuş ve oradan aslında geriye gelmişiz. E, burada dediğim gibi en önemli şey, e, sınır şu anda psikolojik olarak bence on bir. Daha sonrasında da zaten aslında şurada da böyle bir çizgi şeklinde görünüyor. on bin yüz elli, on bin iki yüz o, o seviyeler biraz daha burada, e, sınırlar. E, tabii burada kolay olmayacak yani buralara gelmemiz. Hem bilançoların toparlanmasına ihtiyaç var, hem piyasaların düzelmesine biraz ihtiyaç var. İşte faiz indirimi burada, e, belki faydalı olabilir ama hala şirketler öyle aşırı çok güzel karlılıkları yok. E, burada şu önemli. Zaten burada, e, mesela biz ayrışıyorsak endeksten, e, hangi şirketler öne çıkabiliri iyi bulmak gerekiyor ve bunun için de zaten bu videoları yapıyoruz. Yani işleri iyi giden ya da işleri iyi gidecek şirketleri bulmak çok çok önemli diyebilirim. Dolar bazına baktığımızda burada, e, biraz daha işte iki yüz seksen dolarlarda yine takılırız gibi duruyor. Daha iki yüz doksan dolarlara, üç yüz dolarlara çıkmamıza bence vakit var. O biraz daha yani Ocak, Şubat, belki Mart'a doğru olabilecek bir senaryo. Ama oraya da bence çok böyle, e, uzak değiliz. E, yani şöyle baktığınızda, e, şu zamanlarda sanki üç yüz dolarlara tekrardan böyle bir ufak ufak gelebiliriz gibi gözüküyor dolar bazlı da. Şöyle biraz haberlere bakalım. Aselsan ile Savunma Sanayi Başkanlığı arasında hava savunma sistemlerinin üretimine yönelik yüz otuz beş milyon avro ve bir nokta altmış dört milyar T L tutarında sözleşme imzalandı. Teslimatlar da iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi dokuz yılları arasında yapılacakmış. Bu aralar savunma sanayinde çok, e, güzel işler oluyor.
E, bu taraftan tabii Aselsan bayağı iş alıyor ama burada tabii Aselsan bir kamu şirketi olduğu için böyle çok yatırımcılarla hani böyle aşırı paylaştığı bir senaryo olmuyor e, kazandığı parayı. Burada Aselsan'a iş yapan şirketleri belki biraz daha işte bunların tedarikçilerini biraz daha araştırmak faydalı olabilir. E, Kültür ve Turizm Bakanlığı verilerine göre Türkiye'ye Ekim ayında gelen yabancı ziyaretçi sayısı yıllık yüzde dokuz virgül yirmi beş artarak beş milyon dört yüz kırk sekiz bin dört yüz elli dokuz kişi olmuş. Bu mesela çok güzel bir veri. Benim e, açıkçası beklemediğim bir veri. Gayet yüksek bir e, yabancı ziyaretçi sayısı gelmiş. Bu hem cari açık için önemli hem de ekonomi için çok çok önemli veri aslında. Bir diğer haberimiz J P Morgan C E O'su Jamie Dimon, yapay zekanın etkisiyle çalışma sürelerinin gelecekte haftada üç buçuk güne gerileyeceğini ve insanların yüz yaşına kadar yaşayabileceğini iddia etti. A B D'li bankacılık devinin C E O'su teknolojinin her zaman insanların işlerini ellerinden aldığını ancak aynı zamanda yaşam standartlarını da yükselttiğini savundu. Bu da enteresan bir olay. Yani ileride inşallah, bilmiyorum tabii biz görebilecek miyiz ama yüz yaşına kadar yaşanabileceğini ve işte çalışma sürelerinde gerçekten üç buçuk güne geleceğini söylüyor. Ve aslında zaten birçok şirkette de görüyoruz. İşte dört gün deneyenler var. Şimdi onun yavaş yavaş üç buçuk güne gerilemesi de çok zor olmayacaktır ki ben de öyle düşünüyorum. Olması gereken de öyle bu arada. Yani insanların standartları, yaşam standartları, kendilerine ayırdıkları vakitin artması gerçekten önemli bence. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun Aralık ayının ilk ya da ikinci haftası toplanacağını söyledi. Buradan çıkacak karar da çok çok önemli. Çünkü enflasyonun gidişatı için önemli bir karar. Burayı da takip ediyor olacağız basit borsa olarak diyeyim. Ee, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek turizm sektörünü desteklemek amacıyla bir paket hazırla, hazırlığına başlandığını duyurdu. Ee, bu açıdan bu tarafa iş yapan e, şirketlere biraz böyle bir e, incelenebilir. İşte hava yolları olsun, ulaşım olsun, turizm olsun. E, çünkü burada yeni yeni destekler gelecekmiş gibi gözüküyor. Özellikle krediler vesaire. Evet, haberleri geçersek burada e, radarımıza geçelim. Biliyorsunuz bizim klasik benim e, belirlediğim işte optimum radarıyla işte F K, fiili dolaşım oranı, net karını arttıranlar, satışlarını arttıranlar, FAVÖK'lerini arttıranlar dediğimizde e, bu şirketler karşımıza çıkıyor. Bu liste karşımıza çıkıyor. E, buradan tabii siz de inceleyebilirsiniz. Ben buradan yavaş yavaş böyle geçiyorum. E, burada yani gayet iyi şirketler var zaten. Bir kısmını da e, aslında aynı zamanda aylık hisseleri de alıyoruz. Ben her zaman aylık hisseleri seçerken buradaki radarda çıkan şirketleri de dikkate alıyorum olabildiğince. Ee, devam ettiğimizde burada all-in yaptığımda, yani biraz daha ra- şeyi radarı arttırdığımda da bu şirketler karşımıza çıkıyor. Orada da e, yine bu şirketleri yine ekstra inceleyebilirsiniz. Burada biraz daha çeyreklik bazda da işte işlerini büyütenler ya da işte brüt kar marjını yıllıkta büyütenler oluyor. Bakayım e, şurada şöyle göstereyim hatta. Aynen genellikle net kar marjını ve brüt kar marjını da arttıranları eklemişiz. FAVÖK marjını arttıranları. Orada da bu yirmi iki şirketimiz karşımıza çıkıyor. E, şu sonda Enka İnşaat, T G S H ve Kalekim var. Burada da ne vardı en sonda? Yine T G S H E, Kalekim ve A G O gözüküyor. E, biraz artık piyasa değeri defter değerinin de önemli hale geldiği bir evrene döndük. Yani enflasyon muhasebesiyle. Özellikle şimdi iki bin dört bilançoları da gelmesiyle daha da önemli hale gelecek. Tam net bir belki tabloyu görüyor olacağız. O yüzden piyasa değeri defter değeri anlamında da tekrar baş, bakmaya başladık. Zaten önceden bakıyorduk böyle bir iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında. Orada da e, karşımıza bu tablo çıkıyor. E, şöyle baktığımızda e, burada info mesela dikkatimi çekti ilginç bir şekilde. İşte Petun bayağı düşük şeyi. E, burada Pagyo mesela düşük. Zaten beğendiğim şirketler arasında. Türk Hava Yolları, Avrupa Gayrimenkul e, düşük. Reysaş Gayrimenkul benim yine dikkat çek, dikkatimi çekenlerden e, konuşuyorum ama hani diğerlerinde siz bakabilirsiniz. Bu arada illa işte piyasa değeri, değeri düşük, F K değeri düşük olunca hani hisse performans gösterecek diye bir şey de yok. Şirketin işlerini nasıl yönettiği, ne kadar büyüttüğü, sektörün durumu da önemli. Biz bunları da dikkate alarak bir aslında analiz yapmaya çalışıyoruz aylık hisselerde diyebilirim. Evet, burada da bu şirketler karşımıza çıkıyor. En altta da Indes, T S K ve Türk Telekom var. Evet, e, katılım tarafında bayağı bir endekste değişiklikler yapıldı. E, bunu her zaman kontrol edebilmek için şimdi borsa şeyde FinTables'ta güncel değildi. O yüzden burada Borsa İstanbul'dan aldım. E, burada zaten katılım tarafına bastığınızda biz katılım endekslerinde yer alan payların güncel listesine nereden ulaşabilirim dediğinizde bir dosya indiriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bunlar şu anda katılım endeksinde bulunan şirketler. E, katılım şirketlerini seçerken aylık hisselerde oradan da yani buradan dikkate alarak seçmeye çalışıyoruz. E, bu dosyada zaten Borsa İstanbul'un sitesinde aynı zamanda bulunuyor. E, dediğim gibi e, önümüzdeki günlerde de muhtemelen işte platformlarda da daha güncellenecektir. Ama ben yine buradan size böyle hızlıca şöyle göstermek istedim diyeyim. Ee, biraz da yavaş ilerliyor. K, L, M, O. Evet. Sonlara doğru geldik diyeyim. Şöyle bakıyorum. Evet. Yataş ve Yunsa Zedur. Evet. En son böyle. Ee, katılım tarafında da şu anki endekste bulunan hisseler bunlar. Biraz şöyle hedef fiyatlara dokunalım istiyorum. Ee, orada da bu aracı kurumların hedef fiyatlarını da takip ediyorum ben yine. Ama tabii yani burada hani böyle çok e, güvenmemek de lazım bazen. Çünkü bazen işte e, fonlar, e, işte aracı kurumlar ellerinde bulunan pozisyonlara göre de rapor çıkarabiliyor. Bunu çok e, her zaman eleştirdiğimi ve sağlıklı bulmadığımı söylüyorum. Ama tabii burada gerçekten bizim de cazip bulduğumuz şirketlerden iyi rapor geldiğinde de mutlu etmiyor diyemem. Burada mesela Mavi Giyim için Deniz Yatırım'ın yüzde yüz yirmi üç potansiyel gördüğü bir raporu gelmiş geçen günlerde. Bakıyorum şöyle mesela Türk Hava Yolları için Albatros'un yüzde kırk sekiz potansiyel gördüğü bir raporu var. Gürsel için yüzde yirmi üç mesela düşük bir şey görmüş, ne denir, potansiyel görmüş. Burada Çimsa için yüzde yirmi dokuz görmüş. O da bence düşük. Anadolu Efes için yüzde yüzün üstünde bir potansiyel görmüş. O güzel bir hedef diyeyim.
E, şöyle bakıyorum. E, yani buraya da bakabilirsiniz. Ben bu siteyi çok seviyorum bu arada. Herhangi bir reklamla <laughs> alakalı bir durum yok. Ama e, düzenli olarak takip ettiğim bir site. E, hani burada kim ne rapor vermiş vesaire bakıyorum. İşte şirketler hakkındaki raporlara da bakıyorum. E, benim için faydalı oluyor. Mesela Ford için A bir Capital yüzde elli beş rapor çıkarmış. E, şöyle bakıyorum. Pegasus için yine yüzde kırk altı var. E, evet bu şekilde. Bakalım biz peki yani aylık hisselere hangi şirketleri koyduk? Ona bakalım bir de. Evet, Avrupa Gayrimenkul ve Çimsa çok güzel prim yapmıştı geçtiğimiz ay. Fakat onları tutmaya devam etmeye karar verdim. Çünkü hala bence gidebilecek yolları var. E, Çimsa da öyle, Avrupa Gayrimenkul de öyle. Onları hala cazip buluyorum diyebilirim. O yüzden tuttum. E, zaten gayrimenkul sektörünün cazip ol- olduğunu Ağustos ayından beri söylüyorum. Bu arada yani şunu da eklemek isterim. Mesela gayrimenkul bir iki aydır böyle Twitter'da, işte YouTube'da, piyasalarda konuşuluyor. Ben Ağustos ayında, e, Ağustos ayının başında gayrimenkulün cazip hale geleceğini seçtiğim hisselerle zaten söylemişim. Ve hani bunları öngörebilmek çok önemli. E, o yüzden hani bu kanalın ve e, değerini de görmenizi isterim. E, gerçekten aslında bilgilere olabildiğince en önden ulaşmaya çalışıyorsunuz hani e, ya da hani sektörlerin gidişatına. Burada Enka İnşaat ve Migros'u e, ekledim. Enka İnşaat zaten vardı. Migros'u da uzun bir süre sonra tekrardan ekledim. E, burada güzel bir bilanço getirmişti bence son çeyrek bilançosu. E, burada işte biraz fiyat gerilemişti. O fiyatın artık ciddi bir gerileme olduğunu düşünmeye başladığım için burada Migros'u aldım. Bilançosu ve işte sektörel gidişatın iyi olacağını düşünüyorum. Pegasus yerine e, Türk Hava Yolları'nı tercih ettim bu sefer. Türk Hava Yolları'nın biraz daha ucuz kaldığını ve işte belki önümüzdeki sene C E O'sunun açıklamasına istinaden bir e, işte temettü açıklayabilme ihtimali olduğu için burada Türk Hava Yolları'nı da ekledim. E, Ford'u da şundan ekledim. E, yani bence e, iyi geriledi. İşte bedelsiz var, önümüzdeki sene e, iyi bir temettü verebilir. Yine ihracat tarafı güzel gidiyor ve o yüzden de Ford'u tekrar ekledim. Binin altına da geldiği için. Bu arada izlemediyseniz de temettü hisseleri videosuna mutlaka göz atın derim. Temettü hisseleri videosu da oldukça faydalı bir video oldu. Temettü portföyü oluşturmak isteyenler için. Evet, devam ettiğimizde Galata Wind'i ve Ulusal Factoring'i ekledim. Ee, orada da Galata Wind işte katılım endeksine e, giriyor. İşte burada aynı zamanda şirketin işlerini vesaire iyi olduğunu düşünüyorum. Ve e, Ulusal Factoring tarafında da e, hala böyle istediğim primi yapmadığını düşünüyorum. Evet, faizler biraz geriliyor olacak ama hala yüksek faiz en azından biraz e, bir, bir buçuk sene daha bizimle beraber olacak ve o yüzden Ulusal Factoring'in hala güzel karlar edebileceğini düşünüyorum ben. E, devam ettiğimizde de İskenderun Demir Çelik ve Emlak Konut gayrimenkulü aldım diyebilirim. Yine burada baktığımızda işte biraz daha inşaatta ve gayrimenkule yönelik bir e, bilanço şeyi var, ne denir, e, liste var. Biraz perakende, biraz da ulaşım var.
E, genel olarak böyle diyebilirim. Biraz enerji. Yani zaten dikkat ederseniz olabildiğince sektör çeşitliliği yaratmaya çalışıyorum ben. E, sadece bazı sektörlere zaman zaman ağırlık verebiliyoruz. E, katılım tarafına da bakarsak şöyle. Bu arada İskenderun Demirçelik'te işte şey vardı. Sigortadan alınan bir para vardı. E, önümüzdeki sene de bence bu yüzden Ereğli tarafına iyi bir temettü verebilir. Hani o yüzden bu aralar cazip buldum diyebilirim. E, katılım tarafına baktığımızda farklı olarak işte Aksen var. iki bin beş yılında güzel projeleri hayata geçecek. Aksa var yine e, burada belki fena bir bilanço getirmez diye düşündüğüm önümüzdeki sene için aynı zamanda temettü anlamında. E, burada mesela Doğuş Oto'yu ekledim otomotiv tarafında. Bence fazla geriledi ve iyi bir temettü de verebilir önümüzdeki sene. Ve lüks klasmanda yani çok böyle otomotiv tarafında sıkıntı yok. E, o yüzden Doğuş Oto orada tekrar öne çıkabilir. Mavi'yi ekledim. Bimaş'ı ekledim. E, burada baktığımda farklı olarak Lila Kağıt ve Limak Doğu Anadolu Çimento'yu ekledim. E, hem burada aslında yani şu şirketlere biraz daha işte katılım tarafında hangi şirketler benzeyebilir ya da katılım tarafında hangi şirketleri cazip buluyorum diye ilerlediğim bir liste oldu bu tarafta. Bakalım, umuyorum e, güzel gidecek. E, haftalık hisseleri de e, haftalık videoları da görmek istiyorsanız katıl tarafından e, üye olarak bize hem destekli olabilir hem de videolara erişebilirsiniz diyeyim. Umarım e, Aralık ayını da çok güzel kapatırız. Aralık ayıyla beraber çok güzel bir toparlanma yaşarız ve e, inşallah on bin beş yüzün üstünde de bir kapanış alıp aslında seneyi biraz daha en azından e, yüreklerimize su serpişmiş halde e, kapatırız diye ümit ediyorum e, diyeyim. Önümüzdeki ay iki bin yirmi beş yılını konuşacağımız birkaç videoda gelecek. iki bin yirmi beş yılının sektörlerini konuşuyor olacağız. Belki bir iki bin dört yılını değerlendiririz. E, o yüzden takipte kalın. Mutlaka ama mutlaka bildirimlerinizi açın dostlar. Bildirimlerinizi açarsanız videoların hiçbirini kaçırmazsınız. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın diyorum.